Herkese iyi akşamlar. Ben Kozmos TV'den uzman psikolog Gülşah Cümbüş. Öncelikle konuğumdan bahsetmek istiyorum. Kuzey Atacan. Kuzey Atacan kimdir? Araştırmacı, yazar, Orion UFO ve Dünya Dışı Varlıkları Araştırma Merkezi kurucu başkanıdır. Hocam, şimdi öncelikle evrende yalnız mıyız?
Başlayalım. <laughs> Öncelikle evrende yalnız değiliz. Kesinlikle yalnız değiliz. Neden bu kadar net konuşuyorum? Çünkü sonsuz bir kainatta ve var oldayız. Sadece evrenimiz için değil, kendi bedenimizde bile yalnız değiliz. Şu an üzerinde milyonlarca bakteri, milyonlarca organizma var. Gece yatağa başımızı koyduğumuz zaman yastığımızda, yorganımızda bile mite'larla, mitlerle, bir sürü böceklerle uyanıyoruz. Kaldı ki 18 bin alemden bahseden Kur'an-ı Kerim 19 bin alemi niye yaratması ya da içinde sadece bir tek insanı yaratması akıl ve mantık çerçevesinde mi? Kesinlikle yalnız değiliz. Birçok bununla ilgili.
Ben de böyle düşünüyordum aslında. Yani aslında çok bilimsel de cevaplar. Yani hepimizin mantığına yatkın cevaplar. Peki antik astronotlar teorisi gerçek mi?
Evet.
Ses... Evet.
Antik uzaylılar teorisi, antik astronotlar teorisi tamamen gerçek. Çünkü değerlendirirken sadece 21. yüzyıl verilerine dayanarak değerlendirmiyoruz. Ben de ekibim de ilk çağlardan, yani insanlığın daha dünyada var olmasıyla beraber gelişen bir olgu bu. Biliyorsunuz insanın aklında en büyük sorulardan bir tanesi biz kimiz, nereden geldik ve nereye gidiyoruz? Hayatımızın amacı ne? İşte bu sorular arasında dünya dışı varlıkların olup olmaması en önemli kapsamlardan bir tanesi. Bizi kendimizi ve yaşadığımız evreni tanımak açısından çok önemli bir konu. O yüzden işin özüne inmek her şeyden daha önemli. Çünkü biliyorsunuz 21. yüzyıl görsellerinin üzerinde oynamalar yapılabiliyor, birçok manipülasyon açık ama arkeolojik veriler böyle bir şey değil.
Peki hocam, Roswell olayının ufolojideki yeri nedir?
Roswell olayı aslında literatüre girmiş, hükümet tarafından, ordu mensupları tarafından resmi olarak kabul edilmiş ilk vaka olması açısından çok önemli. Ama derseniz ki dünyada ilk temas ne zaman yaşandı dünya dışı varlıklarla? 1800'lü yıllarda. Daha daha eskiye gidersek mağara dönemlerine kadar uzanıyor ilk insanın teması. Ama Roswell olayı dediğim gibi ilk nesnel maddenin kayıtlara geçtiği, ele geçirdiği olay olması açısından çok önemli. Çünkü burada ölü bedenlerle beraber araçlara dair metal parçaları ele geçti.
Peki Türkiye ve Anadolu'da UFO faaliyetleri neler hocam? Yani neler yapıyoruz biz?
Şimdi biz hep normalde Avrupa'yı, işte Amerika'yı veya bir takım yabancı ülkeleri şey alıyoruz, kendimize örnek alıyoruz ama Anadolu toprakları, Mezopotamya uygarlığı olsun veya çevremizdeki bütün medeniyetlerde dünya dışı varlıkların izlerini görebiliyoruz. Özellikle ben her zaman şunun altını çiziyorum. Anadolu toprakları birçok gizemin ana vatanı. Belki bazıları küçümsüyor, belki dalga geçiyorlar benimle ama inanın ülkemizde 80'e yakın piramit, birçok dikili taşlar, birçok hala anlamı çözülemeyen metal bloklar gözüküyor. Yani taş granitten yapılma yapılar var. Enerji ley hatları Anadolu üzerinde. Birçok medeniyet buradan gelmiş geçmiş ve çok yüksek teknolojiye sahip bir takım eserler bırakmışlar gerisinde. O yüzden Anadolu gerçekten çok yüksek bir enerjiye sahip ve birçok gizeminde barındığı asıl ana merkez olarak Anadolu topraklarıdır.
Peki hocam, sizce yeterince araştırıyor muyuz bunları? Yani
Hiçbir şekilde yeterince araştırmıyoruz. Zaten yeterince araştırsak yanlış anlaşılmasın. Zaten bu soruları hala soruyor olmazdık. Çünkü hala bazı insanlar şunu soruyorlar. Tabii ki bizim amacımız insanları bilgilendirmek, amaç hani düşündürmek, sorgulatmak ama yani zaten hala evrende yalnız bir sorusunu sorarken ya şöyle bir kainata bakmaları yetiyor. Koskoca bir okyanusta bir kum tanesiyiz. Belki de kum tanesi bile değiliz. Neden sadece biz koca evrende şimdi tek varlık olalım? Artık şu egodan, bencillikten kurtulmamız gerekiyor öncelikle. Biraz korkularımızla yüzleşip gözümüzü ışığa alıştırmamız gerekiyor. Ben şimdi Anadolu tarihine baktığım zaman çok enteresan şeyler görüyorum. Bakıyorsunuz Afyon Frig Vadisi'nde tekerlek izleri bulunuyor. Devasa araçlara ait. Arkasından bakıyorsunuz işte Balıkesir'de aynı şekilde bir tane şadırvanın tabanında yapılmış uçan daire çizimleri var. Van'da Tuşba'da bir roket heykelciği bulunuyor. Şimdi yeni bir araştırmam var benim Van Kalecik'te. Yere dikilmiş binlerce, 4000 adet taştan oluşan bir yapı var. Ve bu yukarıdan baktığınız zaman hem şeye benziyor, nasıl söyleyeyim? Bir QR koduna benziyor. Bir taraftan bir takvim izlentisi var, yukarıdan yapılmış ve birçok farklı şeyler var. Bunların deşifre edilmesi gerekiyor. Çok fazla gizem hala bizleri bekliyor. Tarihi kayıtlara baktığımızda Anadolu coğrafyası üzerine Atatürk'ün araştırmalarına tutun da Fatih Sultan Mehmet'in bile 1453'te kayıda almış olduğu tarihi Vakanüvislerin kayıt altına aldığı UFO gözlemleri var. Hangi birini nereye koruyacağız? 1981-84 yıllar arasında Niğde Aksaray'da yaşanan UFO gözlemleri var. Yani 1986-89 yıllar arasında Turgut Özal'ın UFO gözlemi var. Bülent Ecevit'in bile Küçük Yeşil Adam isimli bir şiiri var. Düşünün yani bunlar kayıtlara geçmiş.
aslında hep verilerle bahsediyorsunuz. Yani ciddi veriler var elimizde. Ama bununla ilgili böyle geniş kapsamlı bir araştırmacı ekip yok, çalışma yok. Çünkü olsa bizlere de bence gururla yansıtılırdı. Bence olmalı. Yine ufak bir eleştiri de yapmadan geçemeyeceğim.
Hı hı.
Şimdi yayının başında da dediğim gibi bazı bilimlere Gerçekten ilgilenmek, cesaret etmek büyük bir özgüven ve sorumluluk işi. Şimdi zaten bu alanlarda bir bilinmezlik, bir merak söz konusu. Bazı veriler de söz konusu.
Evet.
En azından bu cesareti gösteren araştırmacılara farklı bir destek olunması gerektiğini düşünüyorum. Toplum olarak da çok korkak demeyeyim de çok korkularımızla hareket ediyoruz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani bir çocuğun merak duygusu, heyecanı yaş geçtikçe, yetişkin oldukça yok oluyor. Daha böyle sığ bakıyoruz ama şunu düşünmemek lazım. Basit bir örnek olabilir ama bugünkü teknoloji bundan 100 yıl önce söylenseydi gerçekten çok ütopik, ürkütücü, komik gelirdi. Çünkü biz şu anki şartlara gerçekten akıl yürütemiyorduk, hayal gücümüzde yoktu.
Evet.
Ama şimdi yine aslında bir bilinmezlik var ama ortada belli bir veriler de var. Sorgulamak lazım. İnanırız, inanmayız. O bizim kişisel tercihimiz ama işte dediğim gibi bazı bilimsel yaklaşımlara sıcak bakıp en azından bir dinlemeliyiz, kulak vermeliyiz. Bu kadar kaçmamalıyız. Çünkü ortaya yeni bir bilgi atıldığı an herkes tepkisel. Tepkiler gösteriyoruz ama ne anlatıldığını dinlemiyoruz bile. Yani bu noktada önce biz gerçekten anlayışla, sempatiyle, empatiyle yaklaşalım ki arkamızda bir araştırmacı güç olsun, bir desteklenelim ve bir şeyler gerçekse bunu öğrenelim.
Evet.
Yok yalan ve ütopikse bunu öğrenelim. Ama önce bir cesaret gösterelim gerçekten. Şimdi çok fazla gündemde olan, yani merak ettiğimiz önemli bir olay var.
Tabii ki.
Kaçırılma olayları. Bunlar gerçek mi?
Bunlar gerçek ama öncesinde bir noktaya değineyim.
Tabii ki.
Eğer müsaadeniz olursa çok da kısa geçeceğim. Biraz veryansını edeceğim. Şimdi ülkemizde çok değerli araştırmacılar var. Ben bundan yaklaşık yıllar öncesi, nereden bakarsınız 10 sene öncesine kadar bu insanlarla oturup kalktım, sohbet ettim, birçok organizasyonda beraber çalıştım. Ama nedense bir organizasyonda şu Avrupa'daki Pentagon toplantıları gibi bir araya gelip de bir iki program yapamıyoruz. Bir bencillik almış başını gidiyor. Evrensel bilgiyi kendilerine mi saklamayı tercih ediyorlar? Ego ya da başka şeyler mi devreye giriyor? Bir türlü çözemedim. Ama biz bir şey bulduğumuz zaman masaya koyuyoruz. Bize bazıları diyor ki, geçen yayında da söylemişler birkaç katılım programda. Elinizde kanıtlar yok, işte boş konuşuyorsunuz. Birincisi programın formatı çok önemli. Bize sorulacak sorulara göre ben hazırlık yapıyorum. İkincisi, eğer konu kanıtsa buyurun kanıt burada. Bakın açık açık gösteriyorum. Kanıt burada. Az önceki bahsettiğiniz kaçırma vakalarından bahsediyorum. Şurada görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle kameraya yaklaştırabilsem.
Net olarak seçilebiliyor mu? Işık vuruyor sanırım biraz ama. Şöyle uzaklaştırayım daha net görülür belki. Ha şöyle. Kaçırılan bir insanın vücudundan çıkan bir mikroçip. Geçen yayında bana soruyorlar. Elinizde yok, niye sallıyorsunuz, niye atıp tutuyorsunuz? Ya buyurun gelin inceleyelim, hep beraber inceleyelim. Su altında bir başlık buluyoruz, diyorlar ki başlığı siz bulmadınız, onu alçıdan kalıba döktünüz, yaptınız. Ya otur gel bir incele benimle beraber. Gerçekten böyle bir şey var mı? Bir albayın kaçırılma vakasını inceliyoruz. Ya siz ne yaşıyorsunuz, neyin kafasındasınız? Kanıt belge sunuyorsunuz, arkeolojik verilerden yola çıkıyoruz. Hala siz ne yaşıyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Bunlar kanıt değil. İnsandan ve cinden başka varlık yoktur diyen insanlar var. O yüzden ben gerçekten bu camiayı anlayamıyorum. Yani oturup beraber şöyle bir konsey kurup, bir komite kurup bir şeyler yapamıyoruz. Ben bunun gerçekten şikayetçisiyim. Ha, böyle de olabilir, fark etmez. Belki de bizim bunu yapmamız gerekiyor. Ama ben kanıtın peşine gideceğim sonuna kadar.
Hocam zaten sizlere ihtiyacımız var.
Korkum da yok.
Yani tüm araştırmacılara ihtiyacımız var aslında. Çünkü bir bilginin doğruluğu için gerçekten kanıtlara, araştırmalara, sorgulamalara, merak duygusuna ihtiyacımız var. Diğer türlü zaten yaşadığımız bugüne gelemezdik.
Evet.
Mümkün değil. Yani insan dediğin canlı böyle bedenen çok güçlü, fiziksel anlamda tuttuğunu koparacak bir canlı değil.
Kesinlikle.
Tamamen aklımızla, mantığımızla, merak duygumuzla biz bir şeylerin üstesinden gelerek bu kadar toplumsal çatı altında birleşebildik, yaşayabiliyoruz. Ama bu duyguyu zaman geçtikçe belki konfordan kaynaklı, hani bir tembellik duygusuyla ya da bilmiyorum kolaya kaçmak mı, gitgide daha korkak oluşumuz mu? Bir sebepten böyle gerçekten şöyle yaşamaya çalışıyoruz, böyle bakmaya çalışıyoruz. Sanki sağa sola döndüğümüz zaman bir şeyle karşı karşıya kalacağız. Ama bence yani birey olarak kendimden de yola çıkıyorum. Şimdi medyada bugün bile bir markanın mesajı diğer canlılar var mı? İşte gelecekten gelenler var mı? İşte ismini vermeyeyim, reklam olmasın. Şimdi aslında herkesin dilinde, gündemde çok fazla şey var.
Hı.
Sadece Türkiye'de değil, dünyada. Ama biz böyle susuyoruz. Konuşmaya korkuyoruz. Aslında ben sadece hani UFO'ları merak etmiyorum ama UFO'lar tabii ki daha detaylı merakımı içeren konular var. Dünya dışı diğer varlıkları da. Çünkü işte belli dinlerdeki bahsedilen şeyler olsun.
Evet.
Zaten biz hani İslami bir kesimdeyiz. Bizim dinimizin içerisinde bahsedilenler olsun. Ya da bazen gerçekten düz mantıkla anlayamadığımız, anlamlandıramadığımız şeyler olsun. Şimdi bir şeyleri ya yaşıyoruz ya hissediyoruz ya da belki de halüsinasyon görüyoruz, bilmiyorum. Ama bunları konuşmak lazım, araştırmak lazım.
Evet.
Şimdi benim gerçekten çok merak ettiğim özel olarak bir soru. Direkt temas ve kanal temasları doğru mu?
Şimdi tarihin her safhasında, sadece bugünden bahsetmiyorum, dünyanın her döneminde bazen bunlar metafizik varlıklara bağlanmış, bazı şeyler işte farklı şekillerde yorumlanmış, cadılar, büyüler, sihirler, okültizm falan filan deyip hani dünya dışı temaslar bir şekilde maskelenmiş, olaylar kapatılmış. Ama gerçekten dünya dışı varlıklarla temas, dediğim gibi insanın ilk varoluşunda, yani Adem ile Havva'nın dünyada ilk tohumlandığı dönemden beri devam ediyor. Hatta bazı kaynaklara göre biz daha dünyada yokken dünya dışı varlıklar zaten buradaydı. Biz sonradan burada üredik ve çoğaldık. Ve bizlerle temasa geçip bir takım deneyler yapan bir takım varlıklar daha sonraları işte teknolojilerinin yükselmesi veya aşırı bilinç, belki de bilmiyorum ne oldu, bir sebepten dolayı bu ülkeyi, bu dünyayı terk etmek zorunda kaldılar. Ama DNA'ları bizim içimizde. Biz hala onların devamlılığıyız bir yerde bakarsınız. Şimdi ben her zaman söylüyorum, size de daha öncesinde bir örnek vermiştim. Biz karbon bazlı bir yaşamız. Ama bir kömürden bir yaşam oluşmuyor. Bir odundan, bir tahtadan bir yaşam oluşmuyor. Mutlak bir irade ve bir temas veya bir müdahale gerekiyor. Yani bizim DNA'mızda da mesela negatif kandan bahsediyoruz. Başka şeyler var bunun içinde. Şimdi süremiz kısıtlı olduğu için çok detaylara inemiyorum. Ama temaslar gerçekten var. Karşılıklı yüz yüze temaslar var. Ama ben şu kanal temasları olayına geldiğim zaman orada bir şüpheciyim. Ve birçoğuna kızıyorum. Neden derseniz çok da uzatmayayım. Dünyanın ve bütün hayrına yapılmayan hiçbir organizasyon veya hiçbir görüşmeyi ben gerçek olarak kale almıyorum. Bilgi aldığını iddia eden insanlar desin ki bana bir kanser hastasının tedavisini ben buldum. Desin ki bir füzyon ateşleme motorunun çalışma sistemlerini, prensiplerini ben çözdüm. Desin ki levitasyon, yerden ters havalanabilme ya da herhangi başka bir şey. Kozmik bir bilgi ifşa etsin. Lakin öyle bir şey yok. Hep kozmik bir okuldayız, hepimiz bir öğrenciyiz, hepimiz gelişiyoruz. Zaten bunu biliyoruz. Bizim varoluş amacımız bu zaten. Ya bunun içinde böyle bir medyum olmaya, bir üstad varlık olmaya da gerek yok. Yaratılış gayemiz bu. Üremek, çoğalmak, sevişmek, işte yemek, bunlar değil yani bizim maksadımız. Ama ben kanal temaslarını çok, tabii ki illaki gerçekten vardır. İtiraz etmiyorum, temasçılar vardır. Ama yani %80'i, %90'ı palavra. Şimdi beni buradan sniper'la vuracaklar ama gerçek bu maalesef.
Evet, çok keskin cümlelerle gidiyoruz. Şimdi altta da yorumlar, çok güzel yorumlar geliyor.
Çok canımı yaktılar. <laughs>
Çok karşıt görüşler de geliyor. Çok sıcak bakan, merak duyguları olan yorumlar da geliyor. Şu benim çok hoşuma gidiyor. Yani aynı fikir,
Özellikle lafınızı bölüyorum, karşıt görüşleri çok merak ediyorum.
kesinlikle ben de ondan bahsedecektim. Yani aynı görüşte gerçekten olmak zorunda değiliz. Aksine bizi zenginleştiren, değiştiren ve geliştiren farklı görüşler yani.
Kesinlikle.
Biz de bunu istiyoruz. Rahatça konuşalım her şeyi. Sorgulayalım.
Sorsunlar, akıllarına ne geliyorsa sorsunlar. Yani yakalamışken derler ya, yakamdan paçamdan tutsun sorsunlar ki ben cevaplayayım.
Kesinlikle. Ama önce kendi sorularımı bitireceğim. O yüzden de sorularınızı lütfen sonlara saklayın.
Tabii ki.
Kendi sorularım bitmeden zaman ayırmayacağım. Şimdi hocam çok önemli bir soru daha geliyor.
Tamam.
Hepimizin Türkiye olarak merak ettiği bir soru. Yusuf Güney'in anlattıklarının doğruluk payı var mı?
Şimdi Yusuf Güney kardeşimizin anlattıklarının bir kısmı gerçekten doğru. Bir kısmı. Ama bunların kaynağı nedir? Yani izledikleri programlar mıdır? Siz de bir psikolog olarak daha iyi bilirsiniz. Bilinçaltı olaylar mıdır? Yoksa hani bir yere ait olma psikolojisiyle yapılan hareketler midir? Bunu altını iyice kurcalamak lazım. Anlattığı birçok şeyde birçok hatalar, eksikler buldum. Kendi adıma söylüyorum. Zaten kutuplardaki olayı biz ta bundan 10 sene, 15 sene önce Amiral Byrd'ın Amerika'da işte bir kutuplar bölgesinde yaptığı, Antarktika yaptığı bir seyahatte zaten 1000 defa anlattık. Zaten biz bunu biliyoruz. Kutuplara niye gidilmedi, uçakların farklı eksenden niye geçtikleri. Hani bunlar bilinmedik şeyler değil. 1945-26 yıllarında Adolf Hitler'in U-botlarını, uçan daire parçalarını buralara taşıdığını da biliyoruz. Hani zaten biz bunları anlattık. Bunun için astral seyahate gerek yok. Artı, kişi astral yapıyor mu, yapmıyor mu? Bu bilinçaltı mı? Ya da kişinin nasıl derler, şizofrenik bir vaka mı, aileden gelen kalıtsal bir sıkıntı mıdır bilmiyoruz. Ya da bir yere ait olma hissi midir? Bunların tek tek oturup incelenmesi gerekiyor.
Yani
Ama kendisini çok güzel inandırmış bazı şeylere.
evet, şu da ilgi çekici. Şimdi ben bir şeyi çok merak etsem, merakla kalmayıp yaşadığımı düşünsem ve inansam buna, bir de gerçekten büyük bir kitleye hitap eden bir bireyim. Şimdi bununla ilgilenen kişileri bir yanıma alırım. İçine girerim, anlamaya çalışırım.
Kesinlikle.
Onlarla birlikte aktarmaya çalışırım. Şimdi böyle bir işbirliği var mı Yusuf Güney'in? Bilmiyorum. Şu an sadece sesli düşünüyorum.
Hiç bizi bugüne kadar hiçbirisi, hiçbir kanal, yani beni almaları önemli değil.
Evet.
Ama hiçbir birey kalkıp da bizi çağırmadı. Bununla ilgili bir soru sormadı. Belki bizim anlatacağımız belki daha fazla şeyler olacak. Şimdi hepimiz gece yatıyoruz ya da gün içinde oturuyoruz, uyukluyoruz, şekerleme dediğimiz olayı yaşıyoruz. Belki astral yapıyoruz, belki yapmıyoruz, farkında değiliz. Binlerce aleme gidip geliyoruz ama bunların birçoğu bilinçaltı mı, psikolojik sebepler mi var? Etraftaki bir takım cihazların vermiş olduğu manyetik dalgaların bizdeki etkileri midir? Bunları bilmiyoruz. O yüzden oturup gerçekten analiz edip ciddi ciddi incelenmesi gereken bir vaka bu.
Kesinlikle. Yani aslında çok yönlü olabilir. Bazen yediğimiz bir şeyin bile hazmıyla alakalı, beslenmeyle alakalı yani uyku kalitemiz değişiyor, düşüncelerimiz değişebiliyor. Ya da yaşadığımız kaygılı bir günün stresin sonunda da yine hissettiklerimiz uykuya, rüyalara karışabiliyor. Zor bir dönemdeysek yine otomatikman rüyalarımıza giriyor.
Evet.
Ama aynı şekilde bunun farklı versiyonları da hocamın dediği gibi var. Yusuf Güney'i de eğer ki gerçekten çok iddialar var.
farklı iddialar, hani yaşamayanın aklının hani eremeyeceği, ulaşamayacağı iddialar. Ama bunlar gerçekten gerçeklik payı yüksek yaşanmışlıklarsa bu alanda ilgilenen araştırmacılarla birlikte hareket edip konuşmalar yapmasını rica ediyorum. Çünkü biz her birimiz şunu yaşadık, bunu yaşadık diye anlatırsak yani gerçekten komik de oluyor. Acaba ben niye yaşadım? Kendimi çok değerli, önemli göstermek için mi bahsediyorum? İlgi çekmeye mi çalışıyorum? Psikolojik olarak neyin içindeyim? Şimdi kişisel olarak var olursak güvenirlik de azalır. Ama uzmanlarla bir araya gelirsek belki de çok ciddi gerçek söylemleri var. Biz de toplum olarak, halk olarak ciddiye almış oluruz, üstünde durmuş oluruz. Peki.
Evet. Gülşah Hanım, zaten ben sizinle ilk konuştuğumuza dikkat ederseniz sizin psikolog olmanızdan, yani uzman bir kişi olmanızdan, aldığınız eğitimden dolayı ne dedim? Bir kaçırma vakası geldiğinde bize eşlik eder misiniz?
Evet.
Bu teklifi ben size sundum.
Evet.
Ben bunu gizli kapalı kendi odam içerisinde 3-5 tane, yanlış anlaşılmasın, sahte karakterle de çözebilirdim. Kim nereden bilecek diploması mı var, sahtekar mı, üçkağıtçı mı? Akrabam mı, eşim, dostum bilemezdi. Ama ben diyorum ki bakın hipnoz seansı yapıyoruz. Bizim uzman bayağı plaketli, doktorasını yapmış arkadaşlarımız var. Avrupa'da kullanılan bir takım sistemleri kullanıyoruz. Kriminal dedektiflerine, işte cinayet dedektiflerine kullandıkları sistemleri kullanıyoruz. Ama dediğim gibi işte birileri gündem olsun diye bir şeyleri bir yerlere taşımaya çalışıyor. Güne ona bakarsınız ben 20 senedir birçok olay yaşadım. Benim ortağım Cem Çorapçı yaşadı veya işte şu an bizi izleyen birçok insan bir sürü şeyler yaşıyor. Bunun doğruluğunu anlamak için dediğim gibi gerçekten uzman kişilerle görüşmek gerekiyor.
Kesinlikle. Ve aslında geçen yayında da bahsettim. Şimdi bizler çok alışmışız. Bir problem yaşıyorsak halk arasında ne işte popüler, kime gidilir? Biz o adrese gidiyoruz. Ama dediğim gibi şimdi bir ekibin bir araya gelmesi çok önemli. Biz genelde onu böyle daha gerilim filmlerinde görüyoruz. Yani gerçek hayatta o ekibi görmüyoruz. Keşke olsa ama bir konunun detayları için bütün alandan uzmanlar bir araya gelse, gerçekten bütün detaylar araştırılsa ve kanıtlar topluma sunulsa.
Evet.
Ama biz çok alıştık ya. Biz yorumlarla haber sunulmasına çok alıştık. Yani verileri sorgulayan da yok. O kadar güzel ki hepimiz sadece fikrimizi söylüyoruz. Bu haber niteliği taşıyor. Kimse sormuyor çünkü verilere. Soralım lütfen. Hocamın da bu diğer videolarında bazı verilerin görselleri var.
Kesinlikle. Yani gündem olmak için yapılan şeyler bunlar.
Şimdi Instagram'da canlı yayında biz bunları paylaşamıyoruz ama onları yayından sonra izlemenizi rica ediyorum. Yer var orada. Muhakkak incelemenizi tavsiye ediyorum.
Kuzey Hocam, diğer sorumla devam edeceğim. Biraz bahsettiniz aslında ama detaylı biraz konuşalım. Pentagon'da yapılan UFO kongrelerinde yapılan açıklamalar hakkında ne düşünüyoruz?
Şimdi ilk defa 2000 yılında bir video ile başladı her şey. Biliyorsunuz belki bilmiyorum. Ordu menşeli bir videonun sızdırılmasıyla başladı. Sonra 2012 yılında bir yasa teklifi geldi. Özellikle bu yasa teklifinin içeriği de şuydu. Savunma ve yetkilendirme yasası olarak geçiyor. Bunun içeriğinde bir takım değişiklikler yapıldı. O değişiklik de neydi? Ülkenin savunma ve güvenliğinden sorumlu tüm birimler Kongre ve Temsilciler Meclisi'ne rapor vermek zorundaydı. Yani o yasa değiştirildi, biraz daha genişletildi. Bilgi alma ve rapor edilme konusunda böyle bir yasa çıkartıldı. Sonra Amerikan Temsilciler Meclisi gerekli gördüğü konularda o alanda sorumlu olan kişilerden raporlar istedi. 2012 yılında başlıyor bu olay. Daha sonrasında 2012, 2024, 2025 diye yavaş yavaş bir kadar geldi. Ordu menşeli işte istihbarat subaylarının haber alma, ulusal güvenlik ne varsa bunların hepsinin toplam dosyaları bir şekilde Pentagon'a yönlendirildi. Ve bunlar üzerinde gerekli görüldüğü takdirde toplantılar düzenlenmesi amaçlandı. Ve sonrasında kamuoyuyla paylaşılacaktı bu veriler. Şimdi bunun için hatta Pentagon içerisinde özel bir birim kuruldu. AARO diye. Özellikle kodluyorum. AARO dediğimiz bu birim tüm alanlarda anomali çözüm ofisi olarak geçiyor açılımı da. Bildiğimiz X-Files dizisindeki özel ajanlar gibi CIA'ya bağlı değil, Pentagon'a bağlı bir birim olarak çalışıyor. Tüm hava fenomenleri, sıra dışı olaylar, işte tehdit unsuru olabilecek bütün aktiviteler bu şeyin içerisine dahil edildi ve gerçekten gizli çalışmalar yapılıyor bununla ilgili. Özellikle son iki yılda Pasifik kıyılarında toplam 485 UFO vakası tespit edildi Amerika ve Pasifik kıyılarında. 485 vaka. Bunlardan 118 tanesi analiz edilerek çözümlendi. Yani bilinen bir hava fenomeni mi, işte düşman casus uçağı mıdır, bir herhangi bir uzay sondası mıdır, şudur budur falan. Bunun dışında 179 adet de radar kaydıyla beraber video kaydıyla geçti. Şimdi şuraya geleceğim. Şimdi konuşmacıların, yani o kongrede konuşan konuşmacıların anlattıkları evet gerçekten önemli şeyler. Ama bunlar beni tatmin ediyor mu? Hayır. Çünkü elde edilen verilen hiçbir şekilde belgesi, kanıtı, görseli bizimle paylaşılmadı. Kapalı kapılar ardında yapılan 3-5 görüntü ve sohbetten başka hiçbir şey değil bunlar. Ki biz bunu yıllardır konuşuyoruz zaten. Yani illa bir David Grusch ya da Luis Elizondo olmak gerekmiyor bunun için. Ben kendim bilirim.
Aslında bu da gizemi arttırıyor.
İşte sadece gizemi arttırıyorlar. Asıl buradaki amacı ben şu olarak görüyorum. Şimdi Amerikan toplumunun %80'i diyorum. Bakın %70-60'ı demiyorum. %80'i dünya dışı varlıklar tarafından temaslar yaşamış, gözlemler yapmış, onların varlığına inanan insanlarla oluşuyor. Amerika bu konuyu çok açık. Bu halkın da tabii kamuoyunun da mutlaka yetkililer üzerine bir baskısı var.
Bence bu oluşum insanların hani tabiri abes olacak ama biraz halkın gazını almak için yapılan çalışmalar. Çünkü insanlar merak ediyor. Devlete, hükümete bir takım sorular yöneltiyorlar. Dikkat ettiyseniz Donald Trump bile şey gelirken işte başkanlığın adaylığını koyacağım dedi. Öncesinde Bill Clinton Arkansas valisiyken açıklayacağım dedi. Barack Obama'ya bakıyorsunuz aynı şekilde. Hillary Clinton aynı şekilde. Yani bir şekilde halkın nabzını tutup ona göre şerbet vermeye çalışıyorlar. Eğer gerçekten UFO'ların varlığını ispat etmek istiyorlarsa ellerindeki belgeleri, kayıtları, görselleri açacaklar. 51. bölge denilen bölge Dulce Üssü veya White Sand, California fark etmez. Hepsi halka veya yöneticileri devlete açılacak. Buralar deşifre edilmek zorunda. Yoksa dediğim gibi bu karmaşa sürüp gidecek. Kahve falı gibi geldi mi var mı yok mu deyip bunu öteye geçemeyeceğiz. Ben yani çok olumlu bulmuyorum. NASA son kez bir şey daha ekleyeyim. NASA da açıklama yapıyor. NASA yetkilileri de hala su bazlı bakteri yaşamlardan, işte kayalarda üzerindeki mantarlarla bahsediyoruz. Ya ben bundan yaklaşık 20 sene önce benim ekibimle beraber, arkadaşlarımla beraber katıldığım bütün programlarda Ay'daki, Mars'taki yapıların fotoğraflarını koydum, hayvanların, çekilen canlıların görüntülerini verdim. NASA'nın gizli fotoğraflarını paylaşıyorum. Hala adamlar bizi yalancılıkla suçluyor. Birisi çıkıyor. Ben şunu gördüm, bunu yaşadım deyince medyatikse eğer o kişide olay bitiyor, kapanıyor, geçiyor.
Yani NASA'da bizden aslında bir şeyler gizliyor diyebilir miyiz?
Hepsi saklıyorlar. Şu an NASA zaten, NASA'nın oluşumuna baktığınız zaman pilotlardan, CIA ajanlarından veya devletin istihbarat birimlerinden, ulusal güvenlikle çalışan insanlar. Yani sizin benim gibi beyaz yakalı, üniformalı insanlar çok nadirdir işlerinde. Belli bir yasaya tabiler ve bu yasa yüksek para cezaları ve ölüm tehdidiyle, hatta kişilerin kariyerlerinin riske atılmasıyla beraber sonuçlanan, açıklamalarda bulundukları zaman sonuçlanan şeyler. O yüzden NASA zaten sivil bir toplum kuruluşu değil. Orduya bağlı, devlete bağlı bir istihbarat merkezi. Ve eminim ellerinde çok fazla kanıt var. Ay'la ilgili, Mars'la ilgili işte ben biliyorum mesela 1929 yılında Red Sun projesiyle beraber Mars'a ilk önce medyumlar aracılığıyla bağlantı kuruluyor oradaki varlıklarla. Daha sonrasında araçlar gönderiliyor. Serpo projesinde Zeta Reticuli yıldız sisteminden gelen varlıklarla oraya tonlarca araç işte 12'ye 15'e yakın mürettebat yönlendiriliyor. Hani bunların hepsi belgesi görseli var. Ben size çıkartayım, dosya dosya göstereyim. Hatta canlı yayın yapalım, gene böyle masa başına yapalım. Sayfa sayfa size nereye ne kalem harcanmış, nerede ne yatırımlar yapılmış, hangi astronotlar gönderilmiş, silahlı donanımları, yemeklerine kadar, menülerine kadar tek tek dökeyim. Herkes her şeyin farkında.
Hocam aslında şu an yani iddialarınız inanılmaz. Çünkü genelde nedir? Bir soru sorduğumuzda uzman der ki o kadarını sorgulama. İşte ama siz öyle değilsiniz. Veriler bende diyorsunuz. Bunu haykırıyorsunuz.
Veriler bende.
Yani inanılmaz. Çok farklı. Hocam sorulardan birine hemen size yöneltmek istiyorum izleyenlerimizden. Çünkü birkaç kez sormuşlar. Nereden geliyorlar?
Şimdi varlıkların türüne göre, şimdi literatüre girmiş 80 tane asıl, yani genel kapsamda söylüyorum 80 varlık var. Bunlardan 20 tanesi özellikle literatüre girmiş en aktif varlık serisi, yani grubu diyelim. Bunlar içerisinde griler denilen bir varlık grubu var ki bunlar 39 ışık yılı uzaklıktaki Zeta Reticuli yıldız sisteminden geliyor. Çiftli bir yıldız sistemi A ve B olmak üzere. Sirius'tan gelenler var, Orion'dan gelenler var, Alpha Centauri'den, yani bir sürü sistemden gelenler var. Tek bir sistemden gelmiyor buraya. Ha, şunu sorarsanız dünya dışı varlıklar sadece uzaydan mı geliyorlar? Hayır. Dediğim gibi dünyanın varoluşuyla beraber yer altına inmiş uygarlıklar da var. Şu an bizlerle beraber aynı atmosferi yaşayan, yani aynı dünya planeti içinde bulunan varlıklar var. Bunun dışında okyanusların daha biz %84'ünü daha hala keşfedemedik. Okyanusların altında da yapılar var. Mağara sistemlerinde bunlar var. Paralel boyutlardan gelen varlıklar da olabilir. Zaman yolcuları da bunların içine dahil edebiliriz.